Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomda çemberin temel elemanları ile ilgili sorularım olacak. Öğretici sorular. Sınava hazırlık. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar. A B kirişi verilmiş. A C beş, B C on dokuz. Bu tarz sorularda arkadaşlar merkezden kirişe dikmeyi indirdiğimiz anda kirişi iki eşit parçaya böleriz. Birinci kuralımız bu. Bunu unutmayalım. yirmi dört ise on iki, burası da yedi olacak arkadaşlar. Şimdi burada bizim çemberimizin yarıçapı nedir? on üç. O zaman O ile B'yi birleştirirsiniz. Hemen on üç yazarsınız. Çok kullandığımız bir üçgen var burada. beş, on iki, on üç üçgeni. Şimdi bizden x isteniyor arkadaşlar. Burada Pisagor yapacağız. Ee, x kare eşittir yedinin karesi artı beşin karesi kırk dokuz. Ee, yirmi beş daha yetmiş dört. X kare buradan yetmiş dört. X buradan kök yetmiş dört olacak arkadaşlar. Gençler ikinci sorumuzda yine A B kirişi verilmiş. Bizden yarıçap olan e, merkezle e, çember üzerindeki bir noktayı birleştiren x uzunluğu bize soruluyor. Şimdi burada yine arkadaşlar aynı taktiği uygulayacağız. Merkezden e, kirişe dikmeye indiğimiz anda kirişi iki eşit parça böler dört, dört. Burada aklımıza ne gelecek? Dikten dik inersek iki dik öklit gelecek. Yani dörde on altı ayırmış. Dikten dik inmiş. Şimdi bu durumda dört kere on altı altmış dört. O zaman yüksekliğimiz ne olacak? sekiz olacak buradan arkadaşlar. Şimdi bize x isteniyor arkadaşlar. X aynı zamanda buradaki O A uzunluğuna eşit. Buradan bir Pisagor yapacağız yine. X kare eşittir dördün karesi artı sekizin karesi. altmış dört on altı daha seksen. X buradan kök seksen. Yani bu da dört kök beş olacak. Cevabımız E şıkkı. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda çeyrek daire verilmiş. Burada O C K L kare. Kare olduğu için bütün kenarlarına altı kök iki yazabiliriz. Ve burada bir dikdörtgen verilmiş. Kısa kenarı iki kök iki. Bizden x uzunluğunu isteniyor. Burada şunu yapabiliriz arkadaşlar. Kare olduğu için altı kök iki, altı kök iki. Buradan yarıçapı bulabiliriz. Yani kök iki katı ne olacak? on iki olacak. Yarıçapımız on iki. Şimdi burada arkadaşlar şuradaki uzunluk dikkat ederseniz ne olması lazım? Yine bu bir yarıçap on iki. Burası sekiz kök iki. Buradan E D uzunluğunu bulabiliriz. Buna da y diyelim. Y kare artı sekiz kök ikinin karesi şöyle eşittir on ikinin karesi. Buradan y kare eşittir yüz kırk dörtten burada arkadaşlar yüz yirmi sekiz çıkarsa ne kalır geriye? on altı kalır. Evet, y buradan dört olur. Arkadaşlar y uzunluğu dört ise bu tamamı neydi? altı kök iki. O zaman x buradan arkadaşlar altı kök iki eksi dört olacak. Yani cevabımız C şıkkı. Ee, diğer sorumuz Arkadaşlar yine bir çeyrek çember verilmiş. Burada e, yarıçapımız on sekiz, on iki daha e, yirmi sekiz, otuz. Yarıçapımız otuz. O zaman buraya da otuz diyebiliriz. Bizden x uzunluğu isteniyor arkadaşlar. Şimdi burada O ile E'yi birleştirin. Bu da bir yarıçaptır. otuz. Dikkat ederseniz burası doksan derece dikdörtgen olduğu için. E, bu üç, dört, beşin, bunlar önemli geometride. üç, dört, beşin altı katı yani on sekiz, yirmi dört, otuz üçgeni. O zaman buraya yirmi dört diyeceğiz. İşte bu bir dikdörtgen olduğu için yani yarıçap otuz ise burası da bir otuz olması lazım. E, karşılıklı kenarlar eşit olması lazım. O zaman x'e ne kalacak burada arkadaşlar? altı kalacak. Sorumuzun cevabı altı olacak. Gençler sorumuzda e, bir yine çeyrek çember verilmiş. Burada O D sekiz, e, D F altı. Burada dikkat ederseniz dik paralel verilmiş O A paralel D C'ye. Bizden e, x uzunluğu isteniyor. Burada yine yarıçapı çok iyi kullanacağız. Çember sorularında yarıçapı iyi kullanırsak sıkıntı yaşamayız. Şimdi altı, sekiz, on üçgeninden burası on oldu. Buradan dikkat ederseniz yarıçapımız ne oldu gençler? on yedi. Yarıçapımız on yedi ise O ile C'yi birleştirdiğimizde bu uzunluk da on yedi olur. Burada özel bir üçgen var. Bakın burası doksan derece. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni. Çok kullandığımız geometride bir özel üçgen. Bu durumda buradaki D C uzunluğu ne olacak arkadaşlar? on beş olacak. X artı altı on beş ise X buradan dokuz olacak. Bu sorumuzun cevabı. Gençler videomuzun altıncı sorusunda bize A B kirişi verilmiş on iki, C D kirişi verilmiş on altı. Burada A B yayı ve C D yayı toplam yüz seksen olarak burada soruda verilmiş. Şimdi arkadaşlar kirişleri taşıyabiliriz. Yani buradaki C D kirişini ben şuraya taşıyabilirim. Burası on altı. Şimdi bu iki yayın toplamı yüz seksen ise şu kalan yayın to-, e, uzunluğu da yüz seksen olacak. O zaman ben buradan burayı birleştirdiğim anda şu noktayı bu çap olması lazım. O zaman çapı gören çevre açı da doksan derece. Niye? Çünkü şuradaki yay yüz seksen, yarısı çember açılardan biliyorsunuz gördüğü yayın yarısıydı çevre açı doksan derece. on iki, on altı, yirmi üçgeninden buradaki çap yirmi olur. Yarı çapımız da gençler on olur. Bizden de yarı çap isteniyor zaten. Sorumuzun cevabı on. Diğer soruda arkadaşlar, e, bu da bir güzel bir soru. Şimdi burada yedinci soru videomuzun. Şimdi burada merkez bizden A B yarı, çaplı bir e, çember verilmiş. Burada bize çap isteniyor. E, burada teğet var. D E teğet. E, burada da B D uzunluğu var. on, on üç birim. Şimdi burada arkadaşlar bir merkez alırsak, şu noktayı merkez alırsak, merkezden kirişe bir dikme inin. Ne olur? beş, beş. Çok kullandığımız bir özellik. Burada dikkat ederseniz ne oldu burada? Bir dikdörtgen oluşuyor. Bakın e, merkezle de E'yi birleştirin. Merkezle teğeti birleştirdiğim zaman burada doksan. Burada bir dikdörtgen oldu. O zaman çemberimizin yarıçapı, tamam mı? üç, beş daha sekiz oldu. Burası merkezdi. Merkezde de O diyelim. E, merkezimiz sekiz oldu. E, yarıçapımız sekiz oldu. Bu durumda çapı bizden soruyor. A B çapı soruyor. sekiz, sekiz daha. X buradan on altı olacak. Bu sorumuzun cevabı. Arkadaşlar e, sınava yönelik güzel bir sorumuz var. Devam ediyoruz sekizinci sorudan. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz bir yarım daire var. E, burada bir dikdörtgen verilmiş. Kısa kenarı burada yirmi yedi. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi O ile L'yi birleştirdiğimiz anda R yarıçap. Bakın O ile K'yı birleştirdiğimiz zaman bu da yarıçap. E, burada şunu düşünebiliriz. Özel üçgenleri düşünelim. yedi, yirmi dört, yirmi beş. Burası yedi olur. E, burası on beş, yirmi, yirmi beş. Bakın ne oldu? yirmi yedi oldu. Pratik olarak yapabiliriz. Ama şöyle de yapabiliriz. O D'ye X diyelim. Yani şuraya X desek burası yirmi yedi eksi X olacak. Şurası yirmi yedi eksi X. Şimdi karelerini aldığımız zaman hipotenüsler eşit. Bakın burada on beşin karesi artı yirmi yedi eksi x'in karesi eşittir x kare artı yirmi dördün karesi. Buradan gidebiliriz. Buradan gidersek arkadaşlar iki yüz yirmi beş artı yirmi yedinin karesi yedi yüz yirmi dokuz eksi elli dört x artı x kare. X kare artı beş yüz yetmiş altı. Buradan x kareler gider. elli dört x öbür tarafa atarsak burası üç yüz yetmiş sekiz olur. X buradan yedi olur. Şimdi x yedi ise ne oldu burası? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeninden yarı çapımız yirmi beş oldu. Pratik olarak da az önce söyledim nasıl yapıldığını. yedi, yirmi dört, yirmi beş, on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden. Evet, yarıçapımız arkadaşlar yirmi beş oldu. Diğer sorumuzda e, gençler bakın bir yine çeyrek daire verilmiş. E, burada C D uzunluğu altı, bizden yarıçap isteniyor yine. X isteniyor. Paralelmiş. Paralelse diktir. Yine bilgilendirici bir soru. Ben şimdi bu A A dersem X buradan iki A olur. Yani şuradan şurayı birleştirirsem X iki A idi. O D uzunluğu da yarıçaptır. iki A'dır. Dikkat ederseniz bu hipotenüs iki A, dik kenar A. Aklımıza ne gelecek burada hemen unutmayın. otuz altmış doksan üçgeni. otuzu gören, A'yı gören otuz derece. Burası da altmış derece. altmış derecenin karşısı altı ise otuz derecenin karşısı altının kök üçe bölümüdür. Yani iki kök üçtür. Buradan A iki kök üç ise X buradan ne olacak arkadaşlar? iki A'dan dört kök üç olacak. Bu sorumuzun cevabı.
Gençler e, yine güzel bir sorumuz var. Yarım daire verilmiş. İçerisinde de bir dikdörtgen çizilmiş. Gençler bu dikdörtgen tam ortalar. Yani şurası diyelim şuradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşit olur. Burada şimdi bize ne verilmiş? İki tane B C A B'ye eşit. Yani ben buraya K dersem burası da K olacak. K olacak. Şunlar da K olacak. Yani şuradaki yarıçapımız, bakın O C'yi birleştirin. Bunları yapacaksınız. K kök iki. Şimdi bu da yarıçap. K artı kök iki de bir yarıçap. Şimdi K artı kök iki eşittir K kök ikiye. Buradan K'yı yalnız bırakacağız. Daha sonra da kök ikiye ekleyip yarıçapı bulabileceğiz. K'yı şimdi nasıl bulacağız? K'yı öbür tarafa atalım. Kök iki eşittir K kök iki eksi K. K parantezine alırsak burayı kök iki bölü kök iki eksi bir olur K. Paydayı kök iki artı bir ile çarpıyorum. Payda bir olur. Pay ise kök iki çarpı kök iki iki, bir çarpı kök iki kök iki. Buradan K değerini bulduk. K buradan ne oldu gençler? iki artı kök iki oldu. E, bizim yarıçapımız neydi? K artı kök iki idi. O zaman kök iki eklersek R ne olacak burada yarıçap? E, iki artı iki kök iki olacak yarıçapımız. Yani D şıkkı olacak bu sorunun cevabı. Gençler e, sorumuzda şimdi burada bize bir e, dörtlü bir çember verilmiş. İçerisinde bir dikdörtgen yerleştirilmiş. Çevresi yirmi sekiz. Şimdi soruyu bir tahlil edelim şöyle. Ne yapabiliriz diye bir düşünmemiz lazım. Şimdi yirmi sekiz verilmiş çevre. Dikkat ederseniz O merkezden kirişe dikmeye indiğin anda ne yapar? İki eşit parçaya böler. Bunu devam ettirirsin. Yine burayı da aynı şekilde x, x diyelim. doksan burası. Burası da x, x. Şimdi bu muhteşem üçlü oldu burada. Çünkü burası doksan derece. Buraya da x diyebiliriz. Kök iki katı altı kök iki, kök iki ise x buradan altı. X altı. Ee, o zaman x altı ise bizden ne isteniyor? Şu x uzunluğu isteniyor. Ben yarıçapı bulmam lazım. Şimdi çevre verilmiş yirmi sekiz. O zaman uzun kenar altıya altı on iki. Burası da on iki. yirmi dört. Geriye ne kaldı? dört kaldı. O zaman ikiye iki. Burası da ikidir. X altı zaten. Ben O ile B'yi birleştirdiğim anda O B uzunluğu ne olacak gençler? altı, sekiz, on üçgeni. Yani on olacak. altı, sekiz, on üçgeninden. Bu durumda yarıçapımız R'miz buradan on olacak. E, tamamı altı kök iki artı x on sa x buradan on eksi altı kök iki olacak sorumuzun cevabı. Tam sınavlık güzel bir soru. Devam edelim sorularımıza. Şimdi bu sorumuzda yine bir daire dilimi var. O merkezli. Burası sekiz. E, dikdörtgen verilmiş. Uzun kenarı on iki. E, şu uzunluklar birbirine eşit.
Buradan bir bilgilendirme yapalım hemen hızlı bir şekilde. O şuradaki C E uzunluğu da biliyorsunuz F D'ye eşit, köşegene eşit. Bu da E O'ya eşitmiş. O merkez. Şimdi bu durumda burası doksan derece olduğu için ikizkenar üçgende yükseklik tabanı iki eşit parçaya böler. sekiz ise burası da sekiz olur. Şimdi bir e, yarıçapı bulabilirim. Şimdi yarıçap nedir gençler? O ile F uzunluğunu birleştirirseniz bu yarıçaptır R. R nedir burada? yirmidir. Neden yirmi? on iki, on altı, yirmi üçgeni. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Yani üç, dört, beşin dört katı. E, yarıçap yirmi ise x artı on altı, x artı on altı yani şuradaki A O uzunluğu e, yirmiye eşit olmak zorunda. Buradan x buradan e, dört olacak gençler. Evet, diğer bir sorumuz. Devam ediyoruz e, gençler hız kesmeden. Şimdi bizde burada bir çember verilmiş. E, D F burada teğet yirmi dört. E F on sekiz. E, biz burada ne yapabiliriz diye bir düşünelim. Burası C D beş verilmiş. doksan derece. Şimdi gençler şunu düşünebiliriz. Bakın şu merkezle teğeti birleştirirsin kardeşim. doksan dersin. Burası R ise R. Burada hangi üçgen var? Pisagor yapın. İsterseniz biraz mantığınızı kullanın. E, R yerine yedi yazarsanız yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni olur bu. Yani yarıçapımız yedi olur. İkincisi merkezden şöyle birleştirelim. Kirişe bir dikme inelim. Burayı A, A şeklinde ikiye böler. Burası beş ise burası da beştir. Dikdörtgen oldu burada. O ile A'yı birleştirirseniz yedidir. Şimdi A uzunluğunu nereden bulacağız? Pisagor'la bulacağız. A kare artı beşin karesi eşittir yedinin karesi. kırk dokuzdan yirmi beş çıkar yirmi dört. A buradan iki kök altı. Benden x isteniyor. X buradan dört kök altı olacak sorumuzun cevabı. Gençler yine sorumuzda devam ediyoruz. Burada bize açı verilmiş. C B D açısı neresi? Burası alfa ise buradaki C D B açısı iki alfa olacak. Yani şurası iki alfa olacak. Bize ne sorulmuş? D A uzunluğu sorulmuş. Burada şunu düşünebiliriz. Şimdi C ile bir merkez alalım burada birleştirdiğimiz zaman. Burası da yarıçap olacağı için burası da alfa olacak. Bu durumda şimdi bir öklit yapalım buradan. A ile C'yi birleştirelim. doksan derece çapı gören çevre açı doksan derece. Dikten dik inilmiş. sekizin karesi altmış dört. O zaman şu A E uzunluğu ne oldu? dört oldu. Ben buradan A B çapı buldum. yirmi buldum. Yani dört, on altı daha yirmi. R buradan on oldu. O zaman şuradan merkez aldık ya. Alfa, alfa. Burası iki alfa. Burası da iki alfa verilmiş. Bakın ne oldu? Bu alfa ile iki alfa arasında benzerliği kurduk. Yani alfa alfa, burası iki alfa. Ne oldu burada? Bir ikizkenar oldu. Yani neyi elde ettik? D C eşittir D C uzunluğu eşittir O desek O C uzunluğuna. Gayet çok güzel bir soru. Şimdi burası yarıçap ondu. Burası da on olacak. altı, sekiz, on üçgeninden O E uzunluğu altı oldu. Yani şurası altı oldu. O E uzunluğu altı oldu. Şimdi burada arkadaşlar bakın. Şimdi iki alfa iki alfa. O zaman burası on sa buradaki D C de on olacak. Ee, bize ne sorulmuş? A D uzunluğu. Bakın sekiz, hipotenüs on. Buradaki E D uzunluğu da altı olacak. Şimdi E D uzunluğu altı ise e, bu durumda A D uzunluğu ne olması lazım? iki olması lazım. Yani şuradaki şu uzunluk iki olması lazım. Evet, sorumuzun cevabı iki olacak gençler. Şimdi son sorumuz gençler. E, bu sorumuzda benzerini yapmıştım size. E, ama bir farklılık var. Bu sefer A B yayı ile C D yayının toplamı yirmi derece, yüz yirmi derece. Şimdi bu yayları, e, kirişleri hareket ettirebiliyoruz. Yani C D'yi buraya alabiliyoruz. Alalım buraya. iki birim. Burası kaç derece? yüz yirmi derece. Niye? Şimdi bu iki yayın toplamı yüz yirmi ise geriye şuradaki şu yay ne kalıyor bu yay? iki yüz kırk. O zaman çevre açı iki yüz kırk ise buradaki bunu gören çevre, e, yayı gören çevre açı yüz yirmi derece. Bu durumda arkadaşlar şöyle yapabiliriz. O ile birleştirelim bunları. R, R. O zaman buradaki merkez açımız ne oldu? yüz yirmi derece oldu. Peki biz şimdi şu uzunluğu bulabilirim ben. Nereden bulacağım? Ya kosinüs teoreminden veya dışarıdan dikme ineceğim buradan. İneyim dikmeyi. Dikmeye indiğim anda şimdi burası altmış derece, burası otuz derece olacak. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç. Gayet bilgilendirici bir soru. Şimdi burası dört kök üçün karesi kırk sekiz. E, altının karesi otuz altı. Ne oldu şimdi buradaki hipotenüs? Kök seksen dört oldu. Kök seksen dört. Şimdi gençler R, R. Yani şöyle bir üçgenimiz var. Bakın şöyle bir üçgenimiz var. R, R. Burası kök seksen dört. Burası otuz derece, otuz derece. Bu üçgenin özelliği kenarlarının kök üç katı. Yani R kök üç eşittir kök seksen dört. R buradan kök seksen dört bölü kök üçten üçe bölersek gençler ne olacak bu? Kök yirmi sekiz. Bu durumda kök yirmi sekizde nedir gençler? Biliyorsunuz iki kök yedidir. Evet gençler, sorumuzun cevabı iki kök yedi olacak. Ee, gençler sorularım bu kadar. Ee, devam edeceğim. Ee, çember konusunda devam edeceğim. Ee, yazılı soruları hazırlamaya devam edeceğim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.